Ee, getirdiğimiz gardıroplarımızı buradaki Trabzon Köprübaşı Belediye'mizin kurduğu ahşap evlerde ilk dağıtımlarını yaptık. İlk evimizdeki ablamızın da e, bez gardırobunu burada hep beraber kurduk. Kendisine teslim ettik. İnsanlar depremden dolayı büyük bir afet geçirdik. Dar alanlarda maksimum faydayla yaşamayı öğrenmeye çalışıyoruz. Bizim de hedeflediğimiz bu küçük alanda maksimum fayda sağlayacak, kıyafetlerini düzgün bir şekilde yerleştirebileceği, askılığı olan sekiz gözlü bir güzel bir gardırop tasarladık. İstanbul'daki AFŞİN Derneği olarak buraya getirip teslim ettik. İnşallah hemşehrilerimiz de güle güle kullansınlar. Emek ve katkı sunanlara teşekkür ediyorum.
Elinize kolunuza sağlık. Biz de teşekkür ediyoruz. İstanbul'da gelen dernek Afşin'den
AFŞİN Derneğimize.
AFŞİN Derneği'ne teşekkür ediyoruz.
<laughs> Evet, güzel bir gardırop oldu inşallah.
Senem
Tamam mı çocuklar?
gösterir onlara.